Turuncu, yamalı ve leke leke duran bronzer hatalarını dünkü videomda sizlerle konuşmuştuk. Şimdi ise sağlıklı, doğal sıcaklık veren ve bütünleşmiş bronzer nasıl sürülür? üç usta çözümünü öğrenme zamanı. Birinci çözüm üç kuralı. Doğru yeri nasıl bulursun? Kontür sürdüğün bölgeyi unut. Bronzer, güneşin yüzümüze doğal olarak değdiği yerlere sürülür. Sence güneş doğal olarak nerelerimize değer? Evet, doğru cevabı bildin. Doğru cevap tam olarak fırçanı eline alıyorsun ve yüzüne şöyle bir üç çiziyorsun. Şakaklar ve alın, elmacık kemiklerinin üstü ve çene hattı güneşin yüzümüze doğal olarak değdiği yerlerdir. Güneş seni tam olarak bu bölgelerden yakar. İşte doğallık budur. İkinci çözüm, önce eline al tekniği. Fırçayı ürünü aldıktan sonra fazlasını elinin üzerine veya kapağa bırak. Buradaki mantık tam olarak şu. Fırçadaki ilk yoğun pigmenti elinin üzerine bırakarak yüzüne daha az ve kontrol edilebilir bir ürünle bronzer yapmaya başlamış olursun. Unutmayın, ürünü cildinize az az inşa etmek aslında leke görünümünü engeller. Çünkü azı çoğaltmak kolaydır ama çoğu azaltmak zordur. Üçüncü çözüm, bir iki ton koyu kuralı. Cilt tonundan beş ton değil, sadece bir iki ton koyu ve sıcak alt tonu bir ürün seç. Çünkü amacımız yüzümüzü boyamak değil, sadece hafif güneşte yanmış gibi ısıtmaktır. Tercih edeceğimiz bir iki ton koyuluk doğal güneşte yanmışız gibi güneş öpücüğü efekti vermek için idealdir. Tercih edeceğimiz renk kontür gibi gri, soğuk alt tonu değil, altın, şeftali gibi daha sıcak alt ton olmalıdır. İşte bu kadar. Turuncu leke görünümü gitti. Onun yerine doğal, sağlıklı bir sıcaklık geldi. İkisi arasındaki farkı gör. İşte bu makyajın mantığıdır. Bu videoyu kaydet, anlattıklarımı mutlaka dene ve serinin devamı için beni takip etmeyi unutma. Makyajın Mantığı yüz bir serimde bir sonraki hata, çözüm, mantık videomda ve serimin sekizinci bölümünde görüşmek üzere.